Gaziantep'te lise son sınıfta eğitim gören tüm öğrencilere 1000 lira eğitim desteği verilecek. Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Belediye Meclisi'nin Ekim ayı toplantısının birinci oturumu Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in başkanlığında Karkamış Belediyesi Meclis Toplantı Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıda il genelindeki lise son sınıf öğrencilerine 1000 lira eğitim desteği verilme kararı alındı. Eğitim desteği için başvurular Kadın Dostu Kent Gaziantep mobil uygulamasından yapılacak. Değerlendirmenin ardından 1000 lira velilerin banka hesaplarına yatırılacak. Belediye Başkanı Fatma Şahin toplantıdaki konuşmasında her alanda vatandaşların yanında olmaya çalıştıklarını belirterek çalışmalara devam edeceklerini anlattı.
Gaziantep Valiliği, Gaziantep Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi arasında yapılması planlanan protokol gereği 2023-2024 eğitim öğretim yılı kapsamında Gaziantep il sınırları içerisinde ikamet eden ve üniversite sınavlarına hazırlanan ihtiyaç sahibi 12. sınıf öğrencilerine 1000 TL nakdi yardım sağlanması hakkında.
Özellikle bu sahaya gittiğimizde üniversiteye son sınıf hazırlanan öğrencilerin depremden sonra ihtiyacının arttığını, işte bütün her şey enkaz altında kalınca tabletim yok diyor, defterim kitabım yok diyor, kaynak kitabım yok diyor. Böyle bir destek vermeye karar verdik. Bu maddeyi de gündeme alarak Plan Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Hangi öğrencilere verilecek?
12. sınıf tek. Evet, il geneli 12. sınıf.
Bu öğrencilerin tamamına mı Sayın Bakan?
Evet, bütün 12. sınıflara, bütün ilçelere. Hakikaten büyük bir mağduriyet var. Tabletim altta diyor, enkazın altında kaldı diyor. Kaynak kitabım alacak param yok diyor. Bu maddeyi gündeme alarak Plan Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler hayırlı olsun. Ekim ayı birinci birleşim